Merhabalar, ben Aslı Öge, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda e, geçen gratis indirimden aldığım ve hatta videosu da var. E, Maybelline Eye Studio'nun Master Duo isimli ürününü denemek istiyorum. E, kutusundan benim anladığım iki taraflı bir fırçası olduğuydu. E, gerçekten e, birazcık yan çevirince daha kalın, e, azıcık daha yan çevirince e, daha ince sürdüğünü söylüyor. E, ben de deniyorum şu an izninizle. Evet, şöyle bir ürün bu. Master Duo yazıyor. Fırçası açıyorum. E, eyeliner'a benziyor ama böyle top gibi bir ucu var. Top gibi bir ucu var. Bir tarafı çevirince daha ince oluyor. Bir tarafı tabii ki daha kalın oluyor. Ben şimdi deniyorum. Açıkçası ilk başta inceyle başlayacağım. Bayağı sıvı bir yapısı var. Ee, sürümü inanılmaz hoşuma gitmedi açıkçası, doğru söylemek gerekirse. Biraz dağılma yapıyor bence bu ürün. Öyle düşünüyorum. Ve şu an çok ıslak kalmış durumda. Bazı yerlerde parça parça kaldı. Bayılmadım ama diğer gözüme deneyeyim, belki ben yapamadım. Yani düz bir hattı olmadığını düşünüyorum. Böyle çok net e, çıkarmadı açıkçası. Boyuyorum boyuyorum yine de e, çok iyi bir sonuç vermiyor bu.
Yani biraz uğraştım açıkçası bununla ben. Yani görüyor musunuz rengi? Tam böyle almadı bile rengi. Kaç kere üstünden geçmeye çalıştı. Ben yapamıyorum herhalde diyorum ama biraz daha yakın sizin yanınızda tekrar deneyeyim. Yok. Böyle e, parça parça e, beyazlıklar kaldı gözümde açıkçası. E, sanki bir anda hızlı mı kuruyor ya da bazı yerler hızlı kuruyor, bazı yerler çok ıslak kalıyor. E, anlayamadım. E, ben çok çok memnun kalmadım. Açıkçası çok da ilk başta sevinmiştim. Çok güzel bir ürün buldum diye ama e, bu Master Duo şöyle Master Duo'dan gerçekten çok çok memnun kalmadım. E, tabii ki birkaç kere daha deneyeceğim. Belki ben yapamadım, bilmiyorum. Yalnız bu ilk deneyişim değil. Ben bunu bir kere daha kullandım. Yine aynı sonuçla karşılaştım. Hatta yüzümü biliyorsunuz yıkayarak ben temizlemeyi seviyorum. Yıkarken de böyle waterproof aslında ürün ama yani su suya dayanıklı ama yıkarken böyle parça parça kopmalar oluyor. Çok ilginç bir şekilde dağılıyor ürün yani. Dediğim gibi böyle parça parça siyah şekilde ellerime falan geldi hep. Değişik bir ürün. Çok çok memnun kalmadım. Belki deneyip daha iyisini yapmış olanlarınız vardır ama benden bu kadar. Ee, çok çok memnun kalmadım. Gerçekten belki de ben beceremedim. İnanın bilmiyorum ama e, memnun olanlarınız varsa alta tavsiye edebilirler. Belki nasıl kullanmam gerektiğini söyleyebilirler. E, ben açıkçası tekrar bu ürünü alacağımı düşünmüyorum. Çok daha iyi ürünleri var bence Maybelline'in. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.